Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı biber turşusu yapacağız. Biberlerimi yıkadım. Şimdi ayıklıyorum arkadaşlar. Şu bas, baş kısmından kesiyoruz biberlerimizi. Sap kısımlarını ve dilediğiniz büyüklükte doğrayacağız. Şöyle dilediğiniz büyüklükte doğrayın. Bakın ben bu şekilde biberlerimin tamamını doğrayacağım. Kup biber. Burada bir kilo biberim var. bir kilo da doğradım, hazırladım arkadaşlar. iki kiloya yakın biber kullanacağım. Şimdi ben biberlerimi bu şekilde ayıklıyorum. Biberleri doğrama işlemini bitirdim. Şimdi bir baş sarımsağım var. Bir baş sarımsağı soydum arkadaşlar. Kabuklarını soydum ve ince ince doğruyorum. Uygun bir tencereyi ocağımıza alalım. Bir su bardağı sıvı yağ. Aynı bardakla bir su bardağı sirke katıyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu koydum. Bir kaşık daha koyacağım. İki kaşık kaya tuzumu ekledim. Bir miktarı geri ayırdım. Bir buçuk kaşıktan fazla kullandım arkadaşlar. İkiye yakın. Şimdi bu sosumuzun kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sosum yavaş yavaş kaynamaya başladı. Bakın mis gibi de bir koku, daha sarımsak eklemedik. Şimdi biberlerimi içerisine ilave ettim. Benim bir kap daha var. iki kilo biber kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da ilave edeceğim. İri bir baş doğradığım sarımsağımı da ilave ediyorum. Şimdi biberimizi ara ara karıştıracağız. Rengini değiştirene kadar ocakta tutacağız. Sürekli karıştırmayalım ama ara ara karıştırmayı da ihmal etmeyelim. Turşumuzu karıştıralım. Orta ateşte olsun. Turşumuz kaynıyor. Karıştıralım. Bakın renk değiştirmeye başladı. Sık sık karıştıralım ki arkadaşlar her tarafı aynı anda renk değiştirsin. Bakın altta kalanlar fazla pişmesin.
Sosum bayağı bir renk değiştirdi arkadaşlar. Bakın çok da güzel, mis gibi bir koku. Kahvaltılarda, yemeklerinizin yanında kullanabileceğiniz çok güzel bir turşu olacak. Evet, turşum tamamen rengini değiştirdi. Bakın. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve sıcak sıcak kavanozlarıma doldurmaya başlıyorum. Sıcak turşumu kavanozlarıma dolduruyorum arkadaşlar. Dilediğiniz büyüklükte kavanoz tabii ki kullanabilirsiniz. Ben şöyle küçük yarım kiloluk kavanozlara dolduruyorum. Suyunu da suyundan da koyacağım arkadaşlar. Hepsine pay edeceğim suyunu. Evet, bu kadar yeterli. Bir kaşık daha. Evet, şimdi bir peçete yardımıyla kavanozumuzun kenarlarını siliyoruz. Tabii ki kavanozlarımızı ve kapaklarımızı güzelce yıkıyoruz, kuruluyoruz. Şimdi kapağımı bir mutfak yardımıyla kapağımı iyice sıkıştıracağım arkadaşlar. Bir bez yardımıyla güzel raylarını oturtalım ve sıkabildiğimiz kadar kapağını sıkalım. Ters çevirelim. Şöyle tezgahın üzerinize bir bez serip ve te-, bezi ters çevirip bırakalım. Bu şekilde ben bütün kavanozlarımı dolduracağım. Suyunu hepsine pay edelim. Lütfen arkadaşlar püf noktalarını kaçırmamak için videoları sonuna kadar izleyin. Benim yumurcak balkondan balkona arkadaşlarıyla konuşuyor arkadaşlar. Onun kusuruna bakmayın. Sesi videoda çıkabilir. Evet arkadaşlar, turşularımı şöyle bir bez üzerine alıyorum. Şimdi üzerini bir mutfak beziyle kapatacağım ve bir gece böyle bekleteceğim. Sabah baktığınızda şöyle kapakların içe doğru çökmesi gerekiyor arkadaşlar. O şekil olmuşsa kapaklar tuttu demektir. Bir hafta sonra tüketmeye başlayın. Daha da güzel olacaktır. Daha lezzetli olur ve serin bir yerde bekletin arkadaşlar. Kapağını açtıktan sonra tüketmeye başladığınız zaman da buzdolabına tüketirken buzdolabına bekletin arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni videolarda görüşmek üzere inşallah.